Selam dostlar, ne habersiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Başlıktan da gördüğünüz üzere Manifest Harbiye konserine hazırlanıyoruz, gidiyoruz ve eğleniyoruz. Sen mükemmel bir insansın. Yapabilirsin bunu. Dedim çok kötü farkındayım. Beraber hazırlanacağız. Arkadaşlarımın gelmesine çok az kaldı. Bir manifest vlog olacak. Hazırlanma, gidiş, eğlenme ve dönüş olarak da. Şimdi <laughs> siz nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Görüşmeyeli neler yapıyorsunuz? Ne yapayım, doğal olmak istedim. Kafamda deli sorular. Şunu söyleyeyim başlangıçta. Burada reklam yoktur. Zaten bu tepede reklam yapılacaktır. <laughs> Neyse. Arkadaşlarım arayacak önünde çok geriliyorum şu anda. Göremiyorum ki. Şimdi hızlıca bir nemlendirici süreceğiz. Benim cildim aşırı kuru arkadaşlar. Hani. Bildiğin çöl toprak. Yemin ederim çok sürdüm biraz. Ama makyaj yapacağım için de oldu.